Herkese merhaba. Kanada Başbakanı Justin Tradeau pazartesi günü alışılmadık bir açıklama yaptı ve Hindistan'ı suçladı. Ülkelerin birbirlerini suçlamalarında bir gariplik yok. Bunu sıkça duyuyoruz. Ama neyle suçladı? Justin Tradeau dedi ki Kanada'da dedi bir Kanada vatandaşı Hardeep Singh Nijjar isimli bir Sih kökenli Kanada vatandaşı iki kişi tarafından öldürüldü. Bunları öldürten ise Hindistan devletidir. Hindistan devletini Kanada'daki bir Sih dini, ruhani liderini öldürtmekle suçladı Kanada Başbakanı Justin Tradeau. Bu gerçekten alışılmadık bir durum ve Kanada Başbakanı kendi meclisine bilgi verirken cinayetin failleri hesap verecek dedi. Bizim ülkemizde, bizim topraklarımızda bir vatandaşımızı bir başka devlet, bir başka hükümetin adamları gelip öldüremez. Bu egemenliğimizin ihlalidir dedi. Bu egemenliğimizin ihlalidir dedi. Enteresan bir şey tabii. Bu benzeri bir sıkıntı Çin'de de yaşanıyor. Çin'de Kanada'da seçimlere karışıyor. Daha doğrusu Kanada Çin'i böyle suçluyor. Sonra Çin hükümetinin Kanada içerisinde, Amerika içerisinde, başka ülkelerde de olduğu söyleniyor ama böyle polis karakolları vesaire kurduğu gizli karakollar tabii ve yasa dışı elbette. Çinli vatandaşları, siyasi muhalifleri takip ettiği, onları yakaladığı, cezalandırdığı vesaire şeklinde iddialar havada uçuştu biliyorsunuz bu yıl. Hala da onların soruşturması devam ediyor. Şimdi bir de Hindistan çıktı. Yani Hindistan içerisinde şiddet olmadık bir şey değildir ama Hindistan hükümetinin Kanada topraklarına adam yollayıp orada bir muhalifi öldürtmesi gerçekten enteresan bir gelişme. Gerçi Hindistan Başbakanı Modi bu iddiaları yalanlıyor. Bunlar siyasi amaçlı diyor ama Kanada'nın Hindistan'la ilişkilerini bozmak için ne gibi bir motivasyon olabilir ki? Neden böyle bir şey yapsın? Üstelik de Çin ile Batı arasındaki gerginlik devam ederken biliyorsunuz Hindistan'ı herkes yanına çekmeye çalışıyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Batı dünyası yanına çekmeye çalışıyor. Böyle bir ortamda birilerinin çıkıp da Hindistan hakkında böyle bir ithamda, suçlamada bulunması olacak bir şey değil. Bu cinayet Haziran ayında gerçekleşmişti. 18 Haziran'da bu Sih lider, Sih ruhani lideri Hardeep Singh Nijjar. Bu kişi bir tapınağın, yani o bölgenin en büyük tapınağı, Sih tapınağının önünde arabasının içerisinde iki maskeli kişi tarafından öldürüldü. Ve kalabalık da bir ortam, yani etraftan görenler de var. Dolayısıyla soruşturma devam ettikçe İşin cinayetin ucu gitti Hindistan hükümetine dayandı ve Kanada ilk etapta Hindistanlı diplomat Pavan Kumar Rai'yi sınır dışı etti. Sınır dışı edince Hindistan da buna mutakabiliyet esası üzerinden cevap verdi ve Kanadalı bir diplomatı ülkesinden sınır dışı etti. Cinayet Vancouver'da gerçekleşti. Vancouver'ın daha doğrusu biraz doğusunda Surrey kenti var. Surrey kenti de Sihlerin oldukça yoğun olduğu bir yer. Kanada Sih, yani diaspora Sihlerinin, Hindistan dışındaki Sihlerin oldukça yoğun bir şekilde yaşadığı bir ülke. Ülke nüfusunun, yani Kanada nüfusunun %2 kadarını Sihler oluşturuyor. Ama bu British Columbia eyaletinde %6'ya çıkıyor. %6'ya çıkıyor. Diğer eyaletlerde de farklı oranlar mevcut. Kanada'da yani kimi kaynaklara göre 700-800 bin kadar Sih var. Sih nüfus var. Kimi kaynaklara göre bu rakam 1 milyon, 1,5 milyon gibi rakamlara kadar çıkıyor. Peki mesele ne? Yani bir Hindistan Nijjar adlı bir ruhani lideri bir tapınağın önünde, yani mübarek bilinen bir yerin önünde neden iki maskeli adama öldürtsün? Sihlerle veya Nijjar'la alıp veremediğine. Mesele Sih ayrılıkçılığı. Sih ayrılıkçılığı bilmiyorum ne kadar aşinasınız. Son günlerde haberlerde, gazetelerde, televizyonlarda çokça çıkan bir konu değil. Ama 1970'li yıllarda, 1980'li yıllarda eğer o yıllara gitseydik biz Sih terörist kelimesini veya Sih saldırılarını bolca sıkça duyacaktık. Hatta Hindistan'ın ünlü başbakanlarından Indra Gandi. Indira Gandi biliyorsunuz bir suikastle öldürüldü. İki kişi tarafından. Bunlar iki Sih'ti. İki Sih, hatta koruma bunlar. Yani Hindistan'da Indira Gandhi'nin, başbakanın öldürülmesi de dahil olmak üzere pek çok silahlı eyleme Sihler imza attılar. Sihler imza attılar. Peki neydi bunların amacı ne? Bunların amacı Pencap eyaletinde iki tane Pencap var. Bir tanesi Hindistan'da, bir tanesi Pakistan'da ama asıl Hindistan'ı bunlar hedefliyorlar. Pencap eyaletinde bir Sih devleti kurmak istiyorlar. Bize bir bağımsızlık verin diyorlar. Bizim de bir devletimiz olsun diyorlar. Yani nüfus olarak da Hindistan'da 20 milyon civarında bir Sih olduğu sanılıyor. Ülke dışında da işte bir 4-5 milyon, 6 milyon belki bir Sih olabilir deniyor. Yani totalde aldığınızda 20-25 milyon, kendilerine sorarsak 25-30 milyon insanın bir egemenlik talebi bu.
Buna da Halistan deniyor. Halistan. Halsa Sih ülkesine verilen isim, yani o tasvir edilen Sih ülkesine verilen isim Halsa. Halistan ise, Halistan hareketi ise Sih bağımsızlık hareketi. Hindistan'dan bağımsız olmak istiyorlar. Pakistan'ın hemen kıyısındaki o Pencap eyaletinde bağımsız bir devlet olalım düşüncesindeler. Hatta bazı Sih ayrılıkçılar bu Pencap'ın da biraz daha etrafında genişlesin, daha başka topraklarda buna katılsın diyorlar. 1970 ve 80'li yıllarda bu hareket çok aktifti. Silahlı eylemler, gösteriler, ölmeler, öldürmeler gerçekten son derece aktifti. Ve bu hareketin motoru da diaspora Sihleriydi. Diaspora Sihleri ne sağlıyor? Para sağlıyor, bağlantı sağlıyor, silah sağlıyor. Hindistan malum fakir bir ülke ama Kanada'da yaşayan bir Sihseniz sizin için çok küçük paralar Hindistan'daki bir hareket için çok büyük paralara dönebiliyor. İşte bunları sağladı Kanada'daki Sihler. İngiltere'de çok fazla Sih var. Yani ben öğrencilik yıllarımda doktorada ya bir Sih tapınağı vardı. Sürekli önünden gelir geçerdim. Dinlerine son derece bağlı insanlar. Yani ibadetlerine son derece bağlı insanlar. Böyle giyinir kuşanırlar, gelirler. O kendi ritüelleriyle onu yaparlardı, yaşatırlardı. Şu anda da Kanada'da, yani Hindistan iddiasına göre Kanada'da çok ciddi bir Khalistan hareketi mevcut. Yani Sihlerin bağımsızlığını isteyen, Hindistan'ın parçalanmasını isteyen, bölünmesini isteyen bir hareket mevcut. Ve bu hareketin önemli isimlerinden bir tanesi de işte 18 Haziran'da biraz önce bahsettiğim şekilde öldürülen Nijjar'dı. Nijjar bir ruhani lider olmanın ötesinde bir siyasi de lider ve Sihlerin bağımsız olmasını istiyor. Hindistan'da ayrı bir devletleri olsun istiyor. Bunu açık açık savunuyor. Bu nedenle Hindistan'ın hedefi haline gelmiş oluyor. Tabii kimin öldürdüğünü benim bilmem mümkün değil. Kanada diyor ki Hindistan öldürdü. Hindistan diyor ki ben öldürmedim. Kim öldürdü onu da bilmiyorum. Ama bu bir teröristtir diyor. Bunu bana verseydiniz ben sizden istemiştim. Bana iade etmediniz vesaire diyor. Ama Kanada vatandaşı zaten nasıl iade edilir, nasıl verilir o da ayrı bir konu. Yani Sihler bağımsızlık istiyorlar ve bu bağımsızlık talepleri Hindistan tarafından sert bir şekilde karşılanıyor. Bugün Hindistan'da gösteri vesaire yürüyüş yapmak çok zor ve Sihlere karşı ağır bir baskı olduğuna dair de iddialar var. Diasporadan bunları daha ziyade duyabiliyoruz.
Ve Washington'da olsun, ne bileyim San Francisco'da olsun, Kanada'da, Amerika, İngiltere'de, dünyanın çeşitli yerlerinde Hindistan elçilikleri önünde çok ciddi gösteriler yapıyor. Binayı ateşe vermeye kalkanlar vesaire. Bunlar çok fazla yansımıyor. Neden yansımıyor? Çünkü dediğim gibi Sih hareketi 70 ve 80'lerdeki o zirve noktalarının gerisinde. Bir de sansasyonel eylemler yaparlardı o zamanlar. Yani mesela bir Hindistan Hava Yolları'na ait uçağı düşürmek gibi, 300'den fazla insanı öldürmek gibi. Ya tabii bu tür sansasyonel eylemler nedeniyle dünya gündeminden açıkçası düşmezlerdi. Son olarak birkaç cümleyle ben Sih inancından, Sihlerden de son olarak biraz bahsedelim. Sih hareketi 15. yüzyılın sonlarında ortaya çıkmış bir hareket. Yani bu büyüklükteki bir inanç için tarihte en son sahneye almış ne diyelim kitlesel inanç grubu diyebiliriz. Yani 1400'lerin sonları ne zamana denk geliyor? İşte Fatih Sultan Mehmet'ten sonra 2. Beyazıt zamanı falan gibi. 1469'da kurucusu doğmuş. 1469 Fatih Sultan Mehmet Osmanlı'da padişahken. Bunu niye söylüyorum? Hani aklınızda canlandırabilin diye. İlk gurusu Guru Nanak. Guru Nanak zaten birçok yerde bunun ismini veriyorlar Guru Nanak'ın. Cinayetin işlendiği yer de Guru Nanak Tapınağı. Temple Tapınağı, evet. 1469 ile 1539 yıllar arasında yaşamış Nuru Nanak ve onun 9 tane takipçisi var. Tabi bunlar mübarek sayılıyor. Yani kutsal sayılıyor 9 takipçi. Guru demek öğretmen demek. Guru öğretmen demek. Zaten biliyorsunuz seküler dilimize de geçti bu. Sadece Sihler arasında söylenen bir şey değil. Guru öğretmen demek. Bir işin gurusu demek o işi en iyi bilen demek. Sihlerde de gurular, öğretmenler, ruhani lider oluyor. Sih kelimesinin anlamı ise Sih bir sürü anlamı var ama yani çeşitli açıklamalar var ama öğrenci demek. Öğrenci demek ve Sihlere göre Tanrı insanın iç benliğindedir. Ona ibadetle veya bir yeri ziyaret ederek ulaşamazsın. Kendi iç yolculuğunu yapman lazım. Dürüst bir yaşamla, topluma katkı vererek, aktif bir aile yaşamıyla bunu ancak sağlayabilirsin. Efendime söyleyeyim. Bir de Sihlerin kendine özgü böyle gelenek, görenekleri var. Bunlara çok fazla girecek değilim. Böyle belki görmüşsünüzdür. Yani turban denilen böyle bir sarma şeklinde başa erkeklerin sardığı bir sembol işaretleri de var. Evet, Hindistan'la Kanada arasında bir kriz başlamış görünüyor. Kanada Hindistan'ı topraklarında cinayet işlemekle suçluyor. Bakalım bu iş nereye varacak? İki devlet arasındaki ilişkiler bir cinayet nedeniyle bozulacak mı? Yoksa Kanada bunu sineye mi çekecek? Çünkü biz Amerika-Suudi Arabistan ilişkilerinde bunu gördük. Ülkelerin ulusal çıkarları bu tür kişisel olaylardan biraz daha yukarıda yer alıyor ve çabuk unutabiliyorlar. Kanada Başbakanı Trudeau bu sözlerini yutacak mı yoksa takipçisi olacak mı? Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.